Tel işçiliğiyle yapılan bir zanaattır aslında. on iki yaşında mesleğe başlamış olup yaklaşık olarak yirmi yıldır bu mesleğimi sürdürmekteyim. Kendimi alaylı ve mektepli olarak tanımlamaktayım. doksanlı yılların başına kadar kırka yakın atölye bulunmaktaydı ve her bir atölyede ortalama çalışan sayısı ondu. Yani böyle bir sayıdan şimdiki sayıya düşmemiz gerçekten üzücüdür. Aday Gürkan ismim. bin dokuz yüz doksan bir Midyat doğumluyum. İlk öğrenimimi Midyat'ta tamamlamış olup ön lisansımı Gaziantep Üniversitesi Kuyumculuk ve Takı Tasarım bölümünde bitirdim. Lisans bölümünü de Mersin Üniversitesi Takı Teknolojisi Yüksekokulu'nda bitirdim. on iki yaşında mesleğe başlamış olup yaklaşık olarak yirmi yıldır bu mesleğimi sürdürmekteyim. Kendimi alaylı ve mektepli olarak tanımlamaktayım. Çırak olarak girdim, kendimi geliştirdim. Daha sonra bu işin okulunu okuma gereği olduğunu düşündüm. Telkari Farsça bir kelimeden türeyip yani tel ve kar kelimelerden türemekte. Tel işçiliğiyle yapılan bir zanaattır aslında. Tarihi gelişimi hakkında milattan önce iki bin beş yüz üç binli yıllara kadar dayanmakta olup en eski örnekleri de yanılmıyorsam Musul'da, arkeolojik kazılarda Musul'da bulunmuştur. Ben bu mesleğe on iki yaşındayken Midyat'ta kendi atölyemizde başladım. Yaklaşık üç sene orada çıraklık yaptıktan sonra atölyemizi kapatmak zorunda kaldığım için başka atölyelerde çalışmaya başladım. Yaklaşık on iki tane usta ile beraber çalışma şansım oldu ve bu benim için büyük bir deneyim oldu. Üniversite eğitiminden hemen sonra iki bin on altı yılında Mardin Olgunlaşma Enstitüsü'nde çalışmaya başladım ve halen görevimi sürdürmekteyim.
Günümüzde telkarinin kullanım alanlarına değinmek gerekirse ikiye ayırmak gerekir. Takı olarak kullanılan telkari var, bir de süs eşyası ya da obje olarak kullanılan telkariler var. Takı olarak yöremizde kemerler yapılmakta, gerdanlıklar yapılmakta, yüzükler, kolyeler, bileklikler, yani takı olarak kullanılabilecek her türlü obje ya da eşya üretilmekte. Süs eşyası olarak da masaüstü isimlikler olsun, çerçeve, resim çerçevesi olsun, çantalar, evde kullanabileceğimiz bütün süs eşyalarını telkari ile burada işleyebiliyoruz ve özellikle Mardin telkarisi ile Türkiye'de diğer illerde üretilen telkari arasındaki farkımız budur aslında, büyük parçalarımız. Türkiye'de telkari Mardin, Trabzon ve Ankara gibi şehirlerde çokça üretilmektedir. Mardin'e gelirsek şu an merkezde atölye sayımız dört, Midyat'ta da dört atölyemiz bulunmaktadır. Bunu geçmişe kıyaslarsak doksanlı yılların başına kadar kırka yakın atölye bulunmaktaydı ve her bir atölyede ortalama çalışan sayısı ondu. Yani böyle bir sayıdan şimdiki sayıya düşmemiz gerçekten üzücüdür. Bunun sebebine gelirsek doksanlı yıllardan sonra yoğun bir göç oldu buradan. Biraz da teknolojinin gelişmesi el zanaatını düşürdü. Makinalaşmanın ya da seri üretimin gelişmesiyle bizim bir günde yapmış olduğumuz bir ürünü makina çoğaltarak bin tanesini bir günde çıkarabiliyor. Her ne kadar bu mesleği icra eden kişi sayısı azalsa da olgunlaşma enstitüleri ve Olgunlaşma Akademi gibi kurumlarımız bu zanaatın geleceğe taşınması adına umut verici gelişmedir. Telkari işlemede kullanılan tekniklere gelirsek, gümüş bize ham madde olarak gelir. Ham maddeyi de açıklayayım. Bazen boncuk halinde gelir, bazen de plakalar halinde gelir bize. Yaklaşık dokuz yüz altmış derecelik bir eritmeden sonra gümüşü eğer istiyorsak çubuk haline getiririz, eğer istiyorsak plaka haline getiriyoruz. Bu aşamalardan sonra silindir makinesi yardımıyla inceltmeye başlıyoruz. yüz mikronluk bir incelmeye kadar makineden yardım alabiliyoruz. Bu incelikten sonra artık kendi el aletlerini kullanarak otuz mikrona kadar telimizi inceltmekteyiz.
Tellerimiz hazırlandıktan sonra tezgaha geçmekteyiz. Tezgahta hazırlamış olduğumuz teller ve plakaların şekillenme kısmına geçiyoruz. Burada herhangi bir motiften esinlenebiliriz ya da doğaçlama çalışabiliriz. Bu bizim tamamen hayal dünyamıza bağlı bir şey. Şöyle telkarinin oluşumu için ilk önce bir çerçeve teli gerekmektedir. Yani dış kasa gerekmektedir. Bunun için ya kalıp kullanırız ya da dediğim gibi hayal dünyamızı kullanarak bir doğaçlama çalışma yaparız ya da biz Mardin Olgunlaşma Enstitüsü olarak ajur kesimi yani kıl testere kesimi ile telkari zanaatını birleştirmeye çalıştık. Hem kıl testere kesimi ile motifi çıkarıyoruz, içine de telkari dolgusunu yapıyoruz. Böylece belki de yeni bir adım attık yani telkari geliştirmek adına. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. İç dolgulara gelirsek eğer tekerlek dediğimiz yuvarlak iç dolgu bulunmaktadır. Mardin'de kahke denir, Midyat'ta kare denen bir iç dolgu var. Bunun dışında vav dolgusu var. Bu tip dolgular olmakta. Bunlar hep e, ürünün içindeki süsleme çeşitleridir. Yapmış olduğumuz motifi takıya çevirdikten sonra ürünün son aşamalarında ekstra bir süslemek için ya güherse tekniğini kullanırız. Güherse tekniği de gümüş parçaları eriterek top haline getiriyoruz küçük küçük. Bunları yaptığımız parçanın en uygun yerlerine lehimleyerek kaynak yapıyoruz. Veyahut merkezine bir taş mıhlayabiliriz. Bu, bunlar ürünü süslemek için kullandığımız tekniklerdir. Gümüş işlemede kullanılan aletlere gelirsek tabi eritme aşamasında potayı kullanmaktayız. Tezgahta kaynak yaptığımız parçanın ismi amyant. Bunun dışında el aletli olarak penselerimiz, çiftlerimiz, kaynak çiftimiz var. Lehim aşaması için kullandığımız şaluma tabancası bulunmaktadır. Yapmış olduğumuz ürünümüzde kullanılan motif Mardin'de olan hem sivil hem dini mimarilerde bulunan damla motifidir.
Kurumumuz bünyesinde biz de bu damla motifini üretmek istedik. Yine kurumumuz bünyesinde bulunan Ar-Ge birimi ile ortak çalışma sonucu ilk önce Ar-Ge birimimiz ürünün ya da üreteceğimiz kolyenin araştırmasını yapıp bize tasarımını vermektedir. E, tasarımını aldıktan sonra iş tezgaha gelmekte. Artık bundan sonra e, tasarımı takıya çevirmekteyiz. Ürün kuyumculuk teknolojisi atölyesine geldikten sonra ön hazırlığımıza başlıyoruz. Eritmiş olduğumuz gümüş plakayı ilk önce yüz mikron inceliğe kadar inceltiyoruz. Almış olduğumuz tasarımı plakamızın üzerine yapıştırdıktan sonra ilk önce freze yardımıyla iç kısımlarını deliyoruz. Bundan sonra delmiş olduğumuz bölümleri kıl testere yardımı ile boşaltıp ürünümüzün ilk önce ana profilini çıkarıyoruz. Yani çerçeve dediğimiz kısmı oluşturuyoruz. Kıl testereyle kestiğimiz damla motifini tasarım doğrultusunda dış çerçevesine yayları ekliyoruz. Bu yaylarda yaklaşık olarak doksan mikronluk bir telle oluşuyor. doksan mikronluk yuvarlak teli biz elli mikron inceliğe makineyle tekrar incelttikten sonra bu işlemi yapıyoruz. Yapmış olduğumuz bu yayları lehimleyerek tek bir parça haline getiriyoruz. Bu aşamadan sonra artık ürünümüzün ana kasası oluşmuş bulunmakta. Bu aşamadan sonra ürünümüzün iç dolgusuna geçiyoruz. İç dolgusunda kahke ya da kare dediğimiz işleme şeklini damla motifinin kenarında kullanmaktayız. Ürünün içinde de yine damla şeklinde işleme yapıyoruz. Ürünün merkezinde de yuvarlak tekerlek dediğimiz süsleme çeşidini kullanmaktayız.
İşlemesini bitirmiş olduğumuz ürünün kaynak aşaması için ilk önce toz kaynak kullanmaktayız. Parçamızı hafif nemlendirmek için ilk önce suya batırıyoruz. Daha sonra üfleyerek ya da işte suyun azalmasını bekleyerek üzerine toz kaynağımızı serpiştiriyoruz. Bu aşamadan sonra ateşle kaynağın erimesi için lehim işlemine geçiyoruz. Tabii toz kaynağımızın içinde sadece kaynak ve boraks bulunmaktadır. Biz kaynağı plaka halinde eritmekteyiz. Daha sonra E yardımı ile beraber toz haline getiriyoruz. Yaklaşık yedi yüz derecelik bir ısıyla ürünün üzerine dökmüş olduğumuz toz kaynak birbirinden ayrı ayrı olan parçaları birleştirmektedir. yedi yüz derecelik ısıdan sonra su gibi bir akışkanlık sağlayıp bütün parçaları tek bir bütün haline getirmektedir. İşlemesini bitirmiş olduğumuz ürünü tavlayıp ısıttıktan sonra sülfürik asitin içine atıyoruz. Burada bir süre bekledikten sonra ürünümüz yavaş yavaş temizleniyor. Buradaki asıl amacımız toz kaynakta bulunan borakstan arındırmaktır. Bir süre bekledikten sonra temizlenen ürünümüzü zımpara aşamasına geçiyoruz. Yapmakta olduğumuz kolyemizde zımpara işleminden sonra alt süsleme ve iç süsleme için bir güherse hazırladık. Güherseyi tam merkezde bulunan tekerleğin üstüne koyduk. Altta da beş tane halka hazırlayıp lehimledik. Bu aşamadan sonra da pres ile kesmiş olduğumuz yaprakları kolyemizle birleştiriyoruz. Ürünümüzün son aşaması olarak kulpunu, yani kolyenin tutulacağı yeri lehimliyoruz. Onu da yaptıktan sonra ürünü tavlayıp sülfürik asite atıyoruz. Temizlendikten sonra oksitlemek için hazırlamış olduğumuz kükürte batırıyoruz ürünümüzü. Kükürtte bir süre bekletilen ürünümüz oksitlendikten sonra, yani siyahlaştıktan sonra dış zeminini parlatmak üzere cila makinesinde parlatmaya başlıyoruz. İlk önce kıl fırçayla, yani ponza dediğimiz yağlıyoruz. Ürünün üst kısmını yağlamaktayız. Daha sonra çeşitli aşamalarla ilk önce yüzeyini parlatıyoruz. Daha sonra ruj dediğimiz cila ile ürünün son parlaklığını yakalıyoruz.
Oksitlediğimiz kolyemizi temizlemek için cila aşamalarından geçirdikten sonra sıcak suya da ultrasonik yıkama makinesi yardımıyla temizleyip bitirmekteyiz. Bu işlemlerden sonra kolyemiz takı olarak kullanılma hazır hale gelmiş bulunmaktadır.